Kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yazıcı kartuşları ile ilgili sizlere faydalı olacağını düşündüğüm bilgiler vermeye çalışacağım. Genelde videolarımda günlük hayatta karşılaştığım sorunlar ve o sorunlara kendimce bulduğum çözümleri paylaşmaya çalışıyorum. Yazıcı kartuşunun nasıl temizlendiğini, nasıl doldurulduğunu anlattığım videomu daha önce sizlerle paylaşmıştım. Yazıcım güzel güzel çıktılar verirken yine bu şekilde bozuk çıktılar vermeye başladı. Ve ben de Asperox'la kartuş temizliği yapıp açmaya çalıştım. Fakat başarılı olamadım. Ve daha profesyonel ellere teslim etmek için Tuzla Aydıntepe'de bulunan Alfa Bilişim'e geldim. Alfa Bilişim İçmeler Kavşağı'ndaki taksi durağına çok yakın. Alfa Bilişim'de bilgisayar, laptop ve yazıcı ile ilgili her türlü sarf malzemesini bulabilirsiniz. Üst katta da bilgisayar, laptop ve yazıcı tamiri yapılıyor. Ayrıca Alfa Bilişim'in kendi sitesi üzerinden veya Trendyol, N11 gibi sitelerde bulunan sanal mağazalarından da ürün siparişi verebilirsiniz. Gelelim konumuza. Alfa Bilişim'in teknik ekibi de kartuşların açılmasını sağlayamadı. Ben Asperox'la yapıyorum temizliği. Onlarda ise buhar makinesi var. Daha profesyonelce yapıyorlar bu püskürtme bölümünün açılma işlemini. Ama olmayınca kartuş artık ölmüş demektir. İki alternatifim vardı. Ya yeni kartuş almak ya da boş kartuş alıp doldurmak. Ben de boş kartuş alıp dolumunu yapmanın daha uygun olacağını düşündüğüm için Özcem Bilgisayar'dan 2 adet HP 339 kodlu kartuşu sipariş verdim. Sipariş etmeden önce telefonla görüşüp ellerinde olup olmadığını sordum. Sonra siparişi verdim. Kartuş ve kargo ücreti olarak 130 TL'yi EFT yaptım. Onlar da sağ olsunlar aynı gün içerisinde kargoladılar. Ertesi günde elime ulaştı. Kargodan şu şekilde çıktı. Sağ olsunlar havalı bir zarfın içerisinde, vakumlu bir poşetin içerisinde ayrıca 2 adet kartuş ayrı ayrı poşetlerde, vakumlu poşetlerde bu şekilde kargolandı. Bu şekilde göndermeleri iyi olmuş. Çünkü biliyorsunuz kargoları kargo şubesinde elden ele bu şekilde atıyorlar. O şekilde ayrıştırma ve düzenleme işlemi yapıyorlar. Sağlam bir şekilde elime ulaştı. Bir tanesini açtım, yazıcıya taktım. Diğerini ise yedekte bekletiyorum. Uzun süre kullanmayacağınız kartuşları yazıcıdan çıkartıp ya bu şekilde vakumlayabiliyorsanız bir vakumlu poşetin içerisinde saklayın. Kimi evlerde artık gıda vakumlama aparatı var. Onunla yapabilirsiniz.
Ya da bu şekilde taşıma aparatı. Bu dolum aparatından farklı. Burası delikli değil. Bu şekilde kartuşun şu püskürtme bölümü tamamen kapanmış olur. Mürekkep akmamış olur. Mürekkep kurumamış olur. Delikler de tıkanmamış olur. Hiçbirisi yoksa poşeti şu şekilde bağlayarak hava almamasını sağlarsanız o da faydalı olur. Bu arada BİM'de ve diğer marketlerde satılan yazıcıların kartuşları da bittiği zaman aynı işlemleri onlara da uygulayabilirsiniz. Kamuoyunda yanlış bir anlayış var. Ucuzlar çünkü kullanıp atacaksınız gibi düşünülür. O yazıcılarda kullan at değildir. Yeniden doldurulabilir kartuşlu yazıcılardır. Peki kartuşumuzun değişim zamanı geldiğini nasıl anlarız? Şu anda yazıcının içerisindeki kartuş sağlam. Yeni aldığım boş kartuş. Çıkartıyorum ve bunu takıyorum. Bakalım yazıcımız ne diyecek buna. Kapağı kapattığım zaman mürekkep kartuş sorunu. Sağdaki kartuşu çıkartıp kontrol edin diyor. Bunu ne kadar yaparsanız yapın aynı yazıyı tekrar tekrar yazacaktır. Yani artık kartuşun şu bölümü ya kirlenmiştir ya arızalanmıştır. Ondan dolayı yazıcı kartuşu tanımıyordur. Eğer bu şekilde yazı görüyorsanız kartuşunuzu değiştirmeniz lazım. Ya da kartuşunuzu değiştirdiniz. Herhangi bir sorun olmuyor. Hizalama istiyor şu anda. Hemen oraya geçelim. Gördüğünüz gibi tertemiz bir kağıt. Bu ise boş kartuşu aldığım zaman ilk taktığımda yaptığım hizalama. Daha mürekkep bile koymamıştım. İçindeki mürekkeple yaptım bunu. Eğer bu şekilde kartuşu tanıyor, hizalamada başarılı bu arada. Ama hiçbir şey çıkmıyor veya çok kötü bir çıktı alıyorsanız temizlik yapmanıza rağmen, tabi bu şekilde olduğu zaman temizlik yapmanız lazım. Temizlik yaptınız. Benim gibi profesyonellere teslim ettiniz. Onlar da buharla temizlik yaptı. Hala kartuş hayata dönmüyorsa, size güzel güzel çıktılar vermiyorsa o zaman kartuşunuzu değiştirme zamanı gelmiştir. Şimdi sıra geldi boş kartuşun dolumuna. Daha önceki videomda kartuş dolumunu anlattığım için çok fazla detaya girmeyeceğim. Kısaca değineceğim. Bu kartuşu doldurdum, deneme yaptım. Oğlumun bursluluk sınavı için denemeler lazımdı. 100 sayfadan fazla çıktı aldım ve hala çıkmaya devam ediyor. 10 mililitreye yakın bir dolum yapmıştım. İki farklı şekilde dolum yapabilirsiniz. Aparatla, dolum aparatıyla. Önce bir çekersiniz, içini temizlersiniz. Şu şekilde takıp şırınga yardımıyla iğnesiz bir şekilde şuraya takıp çeker. Sonra da mürekkebi doldurursunuz burayı hiç açmadan. İkinci yöntem ise İğneyi takıyoruz şırınganın ucuna ve mürekkebi kutusunu açıyoruz. Etiketi söküyoruz. Ve mürekkebi çekiyoruz. Şöyle yapalım. Bu dolum işlemlerini kesinlikle lavaboda yapın. Şöyle yanlamasına çapraz olarak 2 mililitre buraya bastık. 2 mililitre buraya basalım şöyle çapraz. Dolduğu zaman şu deliklerden mürekkep geldiğini görürsünüz. Bütün deliklerden aynı anda gelir. Bir de şundan basalım. Gördüğünüz gibi mürekkep gidiyor. Hiçbir şey de geri gelmiyor. Çünkü bayağı acıkmış. Bu şekilde dolumunu yapıyoruz. 12 mililitre alıyor bu kartuş. Kartuşunuzun özelliğine bakarsınız. Kaç mililitre alıyorsa ona göre dolumunu yaparsınız. Şimdi takalım bakalım sonuç ne olacak. Yine bir hizalama istiyor. Bakalım hizalamanın sonucu ne olacak? Evet. Başarılı kartuş hizalama diyor. Gördüğünüz gibi gerçekten başarılı bir işlem oldu. Evet, böylece videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Kanalıma destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz, beğenebilirsiniz. Yorumlar bölümüne yorum yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.